Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fun Run 2'nun ikinci bölümünü oynayacağız. Hadi ya abi. En sevmediğim şey geliyor bana. Aha aha. Lan. Oğlum ben ne yaptım? Hadi koş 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 koş. Lan geliyor lan geliyor. Uuu, anneni kaçırayım. Ha, kapan varmış lan, adamlar kapan koymuş. Oo, kuru kafalar. Hop. Vallahi iyi kaçtık ha. Lan gidiyorduk vallahi, sünnet oluyorduk ha. Lan. Anne. Anneni kaçırayım. Abi. Ya alta niye düşüyoruz lan? Hoppa, şöyle iki tane koyalım. İki tane diyorum lan. O birinciyiz lan. Anneni ya. Abi niye önceden gelmiyorsun? Koy bir tane şuraya. Ha şöyle adam akıllı. Zıpla lan zıpla. Anneni ya. Yaklaşıyorlar lan bize. Aha bitti. Bunlar gelene kadar ben videoyu durduruyorum. Sonunda gelebildiler arkadaşlar. Neyse. Şu anlık ne yapayım? Şu anlık ama. Play. Şu. Veya şu da güzel gözükmüş lan. Tabii 2'ye 1 lan, yenildim. Hadi ben de orayı seçeyim bari. O tavuk var, tavuk. Lan tavuk. Al. Anneni ya. Tavuk öldü. Tavuk. Abi nasıl oldu ya? Al. Anneni kaçırayım. Senin. Koş, Allah belanı, çarpıldık yine. Koy bunu buraya. Yürü yavrum. Yürü. Yürü, koş koş koş. Vur depara, vur vur vur.
Var.
Sen ne diyorsun? Koş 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 koş. Vur depara, vur vur vur. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Anneni kaçırayım. Ne yaptı lan o? Aha aldım vallahi, atıyorum. Ne? İkinci miyim? Çek lan yolumdan. Oye. Ben birinciyim. Lan öldük yine. Aha vurdum mu lan? Vallahi vurmuşum.
Pazar.
Ya abi ikinci bitirdik ya. Neyse bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.